Evet, merhaba herkese. Şimdi Koç, Aslan, Yay burçları için e, açılım yapacağız. Mayıs ayında bakalım sizleri neler bekliyormuş. Koç burcuyla başlayalım. Daha iyi bir gelecek için çalışıyorum kartı geldi. Bazı koçlar belki iş hayatıyla ya da para hayatıyla meşgul olabilirler. Daha iyi bir şey yapmaya çalışıyor olabilirler kendilerine. Gelecek inşa etmeye çalışıyor olabilirler. Aynı zamanda karşınızdaki, eğer bir koç kadınıysanız yani karşınızdaki eril enerji sizin için bir şeyler için uğraşıyor olabilir. Karanlıktayım, sensiz kaldım, çaresiz. Belki bazılarınızda da iletişim eksikliği olabilir partnerle ya da iletişimsizlik gibi. Şimdi koç burçları için hmm, çok güzel geldi Mayıs ayı. Birincisi ee, şöyle bir durum var. Kupa sekizlisi ve hayal kartı gelmiş. Şimdi beni dinleyen arkadaşlar için bir kıyıyı kara-, e, terk ediyor olabilirsiniz. Hani e, bu kupa sekizlisi duygulardan vazgeçişin de kartıdır. Yer değiştirmenin de kartıdır. Hayal kurduğunuz bir ilişki işte ya da biri vardır belki. Hayal kurduğunuz insandan vazgeçiyor olabilirsiniz. Eğer hani aranızdaki dinamik tutmadıysa ya da bir şeyler yolunda gitmiyorsa işte hayal ettiğiniz bir şeyden vazgeçmenin eşiğinde olabilirsiniz şu an. Tabii ilişki durumunuza göre bunları değerlendirin siz. Ben burada her e, ilişki durumunu baz alarak, biraz geniş tutarak anlatmaya çalışıyorum. Kolektif açılım olduğu için. Kupa Prensi ve Değnek Şövalyesi gelmiş. Birincisi bir teklif alacaksınız. Bu teklif alma kartıdır. Burada da bir alıcılık kartı gelmiş. E, Yengeç, Akrep, e, Balık burcu ya da Koç, Aslan, Yay burcu olma olasılığı olan e, bu enerjilere sahip eril enerji var burada. Bir karşılaştırma kartı gelmiş. O yüzden burada acaba iki kişilik mi, iki kısmetli misiniz diye merak ettim.
<laughs> Kılıç şövalyesi de geldi. Maşallah bütün burçları topladık yani. Demek ki koçlar bu ay şanslılar. Karşılaştırma ve hiçlik. <laughs> Ya şöyle bir şey, bazılarınız belki eğer bir ilişkiniz yoksa size gelen kısmetleri karşılaştırıp hiçbirini seçmeyecek olabilirsiniz bu Mayıs ayı boyunca. Ya da işte birden fazla teklif alacak olabilirsiniz. Hani bu e, Kupa Prensi ve alıcılık kartıyla ama aşk tekliflerinizin çok olacağını gösteriyor. Fakat burada mesela e, bir kupa ikilisi ve biz dünyayız kartı olduğu için uyumu yakalayacağınız bir kişi de olacak sizin yani burada. Ya da hani eğer halihazırda bir sevgiliniz varsa e, işler yolunda gidecek. Hani biz dünyayız kartıyla beraber belki hani beraber e, işte daha ne bileyim e, evliyseniz çoluk çocuğa karışabilirsiniz. Burada bir çoğunluk var. Ya da kendiniz gibi çiftli ortamlara girebilirsiniz. Ee, hani böyle çift çift insanların olduğu e, ya da böyle arkadaş ortamlarınızda çok vakit geçirebilirsiniz. Burada böyle güzel enerjilerin olduğu bir dönem var. Dediğim gibi hayatınızda biri yoksa böyle kalabalık ortamlarda da biriyle tanışabilirsiniz. Hani arkadaşlarınız vesaire aracılığıyla. Ya da işte e, kimileriniz de seçenekleri olmasına rağmen böyle beğenmeyip kimseyi hani e, yoluna yalnız devam etmek isteyebilir. Ama burada bayağı nasipli çıktınız bu ay için, öyle söyleyeyim. Ee, bir de tabii hayal kurduğunuz birinden vazgeçme var böyle bazılarınızın hani enerjisinde. Ee, hani iletişimsiz ol, ol, olmuş olabilirsiniz şu kart geldiği için. Bir de e, daha iyi bir gelecek için çalışıyor olabilirsiniz ve hani bazı belki eril enerjilerden destek alacak olabilirsiniz bu konuda. Karşılaştırma dediğimiz belki de bu konudaki karşılaştırmalardır sizin için. Evet, koçlara böyle gelmiş. Koçların insanlarla ilişkileri çok fazla Mayıs ayında. Demek ki çevrede ilişkileri, ee, arkadaş ilişkileri, aşk hayatları da açıkçası yolunda gidiyor. Eğer biri yoksa da bu sizin istemediğinizden kaynaklı olacak gibi sanki Mayıs ayında. Hani hayatınıza birini almak istemediğinizden kaynaklı olacak gibi. Ya da halihazırda bir ilişki varsa bu böyle daha çok hani e, pozitif anlamda ilerleyecek gibi duruyor. Para çıkmamış açıkçası, görmedim para. Buradaki bu karşılaştırma bu arada iş karşılaştırması falan da olabilir. Belki e, iş durumunuzla alakalı bir karşılaştırma yapacak olabilirsiniz. Ve hani bu e, iş durumuyla alakalı karşılaştırmadan sonra da e, bir yön belirleyecek olabilirsiniz kendinize.
Evet, genel olarak böyle. Hani burada açıklayamadığımız bir şey şu kupa ikilisi biz dünyayız'a değnek ası kartı çektim. Aynen, yeni başlangıçta olabilir bazılarınız için. Bazılarınız için de hali hazırda olan ilişkinin güzel bir şekilde seyretmesi var. Bir de işte daha iyi bir gelecek için çabalama gibi bir şeye girişeceksiniz sanki burada. İşte bu hem maddi olabilir hem manevi olabilir. Ne bileyim, aile kuracak olabilirsiniz manevi olarak. İşte e, yardımlaşacak olabilirsiniz. Ya da maddi anlamda düşünürsek burayı. Maddi anlamda da böyle bir e, işte birikimlerinizi değerlendirmek, nerede ne var bakmak gibi e, bu, bu tarz şeyler için e, çabalayacak olabilirsiniz gibi gelmiş burası. Şimdi burası bu şekildeydi. Koç burcu. Evet, gelelim aslanlara. Aslanı da başka desteğiyle yapalım. Şimdi Aslan burcu için Mayıs ayının enerjileri nelermiş bakalım. Ne ki bu dönem? Dönerse bir kart alırım. Dönüyorsa bir sebebi vardır. Evet, aslanların Mayıs ayı biraz hareketli gibi. Şuradan da bir tane alalım. Seni aramak istiyorum kartı gelmiş. Doğru insan olup olmadığını sürekli düşünüyorum. Şimdi e, belki şu an flört ettiğiniz biri vardır. Ya da hani bir e, iletişiminizin koptuğu bir partner de olabilir. Burada seni aramak istiyorum geldiği için. E, ve hani böyle birazcık mantığını kullanıyor gibi bu insan. Doğru insan olup olmadığını sürekli düşünüyorum kartıyla. Pek böyle duyguları şu an ön planda değil gibi sanki. Burada bir e, siz çıktınız. Yani bu değnek kraliçesidir. Koç Aslan Yay burcunu temsil eder ve yavaşlama kartıyla beraber gelmiş. Burada bir kaplumbağa vardır. E, bu kaplumbağa aynı zamanda hani böyle ev konularını, taşınma konularını, evlilik konularını filan da temsil eder. E, bu tarz böyle konularla uğraşacak olabilirsiniz Mayıs ayında. E, ve hani bu konularla alakalı bir yavaşlama, hani sürecin yavaş işlemesi gibi bir şey de olabilir.
Ee, Eight of Wands gelmiş. Burada bir değnek sekizlisi kartı ve dostluk kartı var. Dostlarınızla haberleşmeniz, iletişim trafiğiniz fazla olacak Mayıs ayında. Onlardan böyle güzel haberler alabilirsiniz. Ya da beklediğiniz haberleri onlar size getirebilirler. Ya da belki dostlarınız vasıtasıyla bir şeyleri çözüme kavuşturacak da olabilirsiniz. Burada dostlarınızla alakalı iletişiminizi sıkı tutun diye bir durum var. Hani belki de çok ilişki odaklıysanız, buradaki sorunlarla odaklıysanız belki de onlara zaman ayırmanız gerektiği ya da hani çözümü o şekilde bulabileceğinize dair de bir mesaj var burada. Bir kupa kralı gelmiş. E, kupa kralı duygusal bir eril enerjidir. Yengeç, akrep ve balık burcunu temsil eder. E, bu burçlardan bir eril enerji hayatınıza dahil olabilir ya da belki hali hazırda vardır. E, buradaki eril enerjinin e, böyle bir duygusal enerjisi vardır. Su grupları enerjisinde ve yük kartı gelmiş. Bu kişi sanki böyle size karşı romantik duygular besliyor ama yük kartıyla aynı zamanda bu ilişkinin yükünü kaldırıp kaldıramayacağını da sorgulayan biri olabilir. Ya da belki ailevi yükleri olabilir. Bu kişinin burada bakın bir kadını taşımak zorunda olan bir erkek var. Belki bir hani e, anne, yaşlı bir kadın ya da hani bakmakla yükümlü olduğu birileri olabilir bu kişinin. E, ondan dolayı böyle bir duygusal açıdan da bu insan bazı yükler taşıyor gibi hayatınızda sanki. Ee, ve yani aynı zamanda sizin hani e, flört ettiğiniz kişinin hayatındaki e, bu yüklerden de siz etkileniyor olabilirsiniz. Mayıs ayında ya da böyle alakalı bir konuda e, gündeme çıkacak olabilir. Karşı tarafın işte e, annesi babası ya da herhangi biri gibi hayatında. <coughs> Evet. Burada bir değnek dokuzlusu ve farkındalık kartı gelmiş. Değnek dokuzlusunda şimdi birazcık şey vardır. E, temkinli yaklaşmak vardır ve farkındalık var. Bir değnek dokuzlusunda aslında sınırlarını belli etmek de vardır. Gelene hemen kabul etmek ya da geleni hemen böyle e, hızlı adımlarla karşılamak değil, bir durup bakmak, ölçüp biçmek falan da vardır. Buradaki kartta da birazcık böyle bir şeyler inşa ediliyormuş da bir e, kişi bakıyormuş gibi duruyor hani elindekilere. Belki de inşa ettiğiniz bu ilişki, iş ya da hani para durumu şu anki neyse Bununla alakalı bazı görmediğiniz noktaları fark edecek olabilirsiniz. Çünkü burada bir farkındalık kartı gelmiş. Mayıs ayında e, bazı şeyleri, yani neyi yük alıyorum, neyi yük olarak almıyorum, bunların da farkına varacak olabilirsiniz. Duygusal açıdan da yükleriniz fazlaysa belki bunları da böyle dağıtmak isteyecek olabilirsiniz. Yani e, kendinize yüklenmeme adına e, böyle bir durum var. Ev konularınız yavaşlamaya girmiş. Evle alakalı şeyler, ev, evlilik gibi aslanlarda. Ee, ama e, böyle arkadaş çevreniz, e, dostlarınızla alakalı güzel bir enerji var burada. Ee, bir de bazı şeylerin farkına varacaksınız gibi. Bu da birazcık Mayıs sonu gibi açıkçası duruyor burada. Mayıs ayınız bu şekilde gelmiş. Şimdi de yay burçlarına geçelim. Bakalım yayları neler bekliyormuş. Huhu, güçleneceğiniz bir aya giriyorsunuz yaylar. Evet, şimdi burada e, birincisi bu aşktan korkuyorum. E, bu aşkın bana vereceği acıdan korkuyorum. Bir de çok yorgunum, bu konuyu düşünemiyorum kartları geldi. Karşınızda böyle e, ya böyle bir eril enerji var hayatınızda veya hani yorulmuş bir durumda bazı şeylerden. Hatta bu insanın belki gözünü korkutmuş olabilirsiniz. Bazı şeylerden korkuyor da olabilir bu kişi. Yani hayatında işte adım atmaktan, bazı şeyleri gerçekleştirmekten. Aynı zamanda çok fazla şeyle de uğraşıyor olabilir. Bu eril enerji çok yorgunum, bu konuyu düşünemiyorum demiş çünkü. Hayatında belki bir takım şeyler oluyordur.
Burada bir Koç burcu kartı gelmiş İmparator kartıyla ve rehberlik demiş. Bir Koç burcu e, enerjisinden eril enerji bu. E, bir rehberlik alabilirsiniz. Bu bir aynı zamanda bir patron figürü gibi biri de olabilir sizin için. Hani hayatınızın bazı konularında size rehber olan, işte size yol gösteren bir eril enerji sahip olabilirsiniz. E, böyle otoriter <coughs> bir figürdür. Bir şeyleri yönetmeyi iyi bilir. Ee, hani bu eş, baba figürü gibi bir şey de olabilir sizin hayatınızda. Para altılısı ve suçluluk duygusu kartı gelmiş. Para altılısının aslında güzel bir karttır. Paylaşımlar vardır. Ee, belki parasal konulardaki paylaşımlarınızda eşit, adaletli, dengeli olmadığınızı düşündüğünüz bir durum varsa bununla ilgili bir suçluluk duygusu hissedecek olabilirsiniz. Ya da illa para olmak zorunda değil tabii, bu, bu bir para kartı olduğu için öyle söylüyorum ama para altılısında böyle insanlarla bir paylaşım içinde olmak vardır. Belki de e, o aradaki dengeyi hani kuramadığınızı düşünüyor olabilirsiniz ve bundan kaynaklı suçluluk duygusu hissediyor olabilirsiniz. Burayı hani kendinizce dengelemeye çalışın ya da suçluluk duygusu hissediyorsanız da hani bunu çok şey yapmayın diye, hani üzerine gitmeyin diye bir uyarı var. Peki bu imparatordan alacağınız rehberlik ne konu hakkında acaba? Yani bu kişiden siz ne konu hakkında rehberlik alıyorsunuz? Yaratıcı. Yeni bir şeyler yaratmak isteyecek olabilirsiniz yay burçları. Yani böyle yeni bir proje olabilir, yeni bir işte yaratıcı konularla alakalı bir durum olabilir. Ee, veya belki de ilahi bir rehberlik alacaksınızdır hani bu kişiden. Ee, böyle bir rehberlik e, konusu var hayatınızda. Yeni bir şeylere başlıyorsanız açıkçası birilerine danışın derim Mayıs ayında. Burada bir tılsım dokuzlusu ve macera kartı gelmiş. Tılsım dokuzlusunda kendine değer vermek, kendi değerine değer katmak vardır. Maddi açıdan genişlemeniz, büyümeniz mümkün. Ee, aynı zamanda böyle kendinize yatırım yaptığınız, işte ne bileyim, e, kendi güzelliğinizle alakalı, sağlığınızla alakalı yeni bir şeyler yapabilirsiniz kendiniz için. İşte bu spora yazılmak olabilir. İşte yeni bir işte ürün e, alıp denemek olabilir. İşte ya da yeni bir şeyler yaptırmak olabilir. Bu konuyla alakalı ama bu bilmediğiniz alan gibi duruyor. Ya da yatırım yapacaksınızdır. Yeni bir şeydir sizin için. Macera kartı gelmiş çünkü. Fakat bu başladığınız şey size artı olarak geri dönecek. Çünkü tılsım dokuzlusunda değer katma var yani. Belli başlı paralar kazanacağınız bir, dediğim gibi yeni bir iş durumunuz da olabilir. Fakat hani bilmediğiniz bir e, alanda bunu yapacak olabilirsiniz. Çünkü macera kartı çıktığı için.
Güç kartı gelmiş ve bütünlük kartı var. Güç kartında bize daha çok böyle e, aslana boyun eğdiren bir kadın figürü vardır. E, yani daha çok şunu anlatır. Hani bazı şeyler sizin için gerçekleşmesi güç olabilir fakat gerçek olacak. Yani burada bir de e, ego konularına dikkat edin der. Hani birilerini böyle e, ego diliyle değil de daha böyle sevgi diliyle ikna edebilirsiniz. Fakat zıtlaşarak, çatışarak hani bir şeyleri elde edemezsiniz. Burada çünkü elde edilen güç e, böyle buradaki aslanı zorlayarak değildir de severektir. Öyle söyleyeyim. Hani burada bu aslan bu kişiyi yiyebilip zarar verebilecekken mesela yapmaz gibi bir durum. Hani buradaki gücün anlamı öyle bir güç. Ve bütünlük kartı gelmiş. Bu bazılarınız için bir aşk meselesiyle ilgili olabilir. Hani e, belki de sevgi dilinizle ya da sevme şeklinizle böyle hayatınızda e, biriyle bir bütünlük yakalayacak olabilirsiniz. Bu birazcık da Aslan Burcu'nu anlatır. Bu kişinin Aslan Burcu olma ihtimali de var sizin için. E, bu kişiyle böyle bir bütünlük yaşayacağınız bir döneme giriyorsunuz. Yani hem ilişkiler hem para açısından çok güzel gelmiş. Para açısından bir de bilmediğiniz bir alana bir giriş var macera kartıyla. Yani tam nasıl bir alan bilmiyorum. Değnek kraliçesi seçtim. Bu da zaten Koç Aslan Yay burcunu temsil eden kraliçe. İşte yaratıcı projeler, yeni bir şey olabilir, sanat olabilir sizin için. Parlayacağınız bir döneme girmişsiniz yani. Macera, masumiyet kartı. Ya evet, böyle çok masum enerjilerde hiç bilmediğiniz bir yola <laughs> girmişsiniz. Ama o yol o kadar hani kazançlı ve güzel gelmiş ki siz tabii gene dikkatli olun, araştırın, birilerinden rehberlik alın ama burada çok böyle güzel pozitif enerjiler var. Bir şu suçluluk duygusu tuhaf burada. Ödün. Evet ya, burada bakın insanlarla paylaşımlarınızda belki birilerine karşı ödün vermiş olabilirsiniz. Kendi hakkınıza da girmiş olabilirsiniz. O yüzden de bir suçluluk duygusu hissediyor olabilirsiniz ki burada bir para yedilisi çektim. Emek vermenin kartıdır. Belki emek, ben buna, ben bu şeye niye emek verdim diyor da olabilirsiniz. Yani bu parasal konularda ee, ya da insan ilişkilerinde hani onu bir dikkat edin derim. Belki böyle o konuda birazcık acaba diyeceğiniz şeyler yaşayabilirsiniz. Ama dediğim gibi böyle şey Mayıs'ın özellikle ortası sonu falan Şampiyonlar Ligi gibi bir açılımdı açıkçası. <laughs> Çok güzeldi. Tabii sizden bu arada yorgun düşmüş bir hani e, Ya da hani adım atmaya korkan bir partnerle uğraşıyor olabilirsiniz. Fakat devamında işler daha pozitif ilerleyecek gibi duruyor. Evet, ateş burçları için de Koç Aslan Yay için de yorumlarımız böyleydi. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.